Selam millet. Bugün tekrardan bir saç boyama videosuyla karşınızdayım. Bu videoda da saçımızın bir kısmını açacağız aslında. Başlıktan da ne tarz bir saç yapacağımı görebilirsiniz eğer bilenleriniz varsa. Bu aralar çok meşhur bir K-pop grubu var, blackpink. Birazcık e, Jennie style bir saç stilini deneyeceğiz. Aslında bu saç stili çok eskilere dayanıyor. Sanırım e, doksanların sonları ve iki binlerin başlarında bu saç stilini kullanıyorlardı insanlar. Ama daha farklı renklerdeydi. Şimdi benim de saçlarım normalde ön tarafları, şuraları, şu an artık belli olmuyor diplerim geldiği için. Buraları daha açıktı diğer saçlarıma göre. Birazcık daha Jennie style tarzındaydı. Aslında bu sanırım bir senedir falan popüler olan bir saç modeli. Bugün tekrardan dedim ki hazır saçlarımı boyuyorken önlerinin rengini de değiştireyim. Aynı kiti kullanacağım. Göstereyim şöyle boyaları tek tek. Yine paletin Deluxe serisini kullanıyorum ben. Bunun daha önce gösterdiğimde rengi pembeydi. Şimdi değiştirmişler ambalajının rengini. Mavi olmuş. Yine e, numarası yok. U, I, L şeklinde bir kodlaması var. Harf kodlaması var. Bundan alabilirsiniz. Zaten yedi tona kadar saç açtığını iddia ediyor. Bana bununla ilgili bir sürü yorumlar geliyor. Saçım yanar mı yanmaz mı diye. Arkadaşlar saçınızın dokusunu bilmeden, dokunmadan veya saç renginizi en son hangi renge boyadığınızı, doğal olup olmadığını bilmeden saçının yanıp yanmaması ile ilgili kesin bir şey söyleyemem. E, kuaförler de zaten söyleyemez. Onların da saçınızın dokusunu bilmesi gerekmekte. Ön tarafını bununla açıp arka taraflarını gene kızıl kullanmayı düşünüyorum. Kızıl içinde Schwarzkopf'un bu sanırım bildiğim kadarıyla jel boyalarından. Ben bununla daha önce kullandım. Yani ben bununla saçımı daha önce boyadım ve gayet memnunum. Jel olması benim için iyi. Bazı insanlar çok fazla etrafa bulaştığını söylüyor ama zaten saçınızı boyarken dikkat ederseniz aslında o kadar fazla bulaşmıyor. Ve içerisindeki dokusu jel olduğu için aslında saçınızı tarakla ayırmadan boyamanıza rağmen saçınızın yüzeyini tamamen sarıyor. Bence daha rahat diğer boyalara göre. Yani saç ayrımını rastgele boyasanız bile o saçınıza, kafanıza tamamen yayılan bir boya. Bunu deneyeceğiz. Dediğim gibi daha önce de kullandım. Gayet memnunum ama benim saçımda şöyle bir problem var. Daha önce beni izliyorsanız bilirsiniz. Platin sarısı, hatta böyle platin beyazına yakın bir saç rengim vardı. O yüzden saçımı kızılı ne kadar çok boyarsam boyayayım benim saçım bir hafta sonra otomatikman akmaya başlıyor ve genelde saç vloglarının bu kadar sık gelmesinin sebebi de bu. Normalde insanlar iki ayda bir saçını boyama ihtiyacı duyuyorsa ben her ay e, saçlarımı mutlaka boyuyorum maalesef. Sonra dedim ki bu önleri açtığım zaman çiğ kalmasın, yani açıcı sarısı denilen, yani açılmış saç sarısı denilen bir sarı kalmasın diye bu sefer paletinin de yeni çıkarttığı bir boya var. Keşke daha önceden bilseydim. Saçlarımı belki o zaman kızıla boyamazdım. Sırf bu boyalarla uğraşmak çok zor diye saçlarımı kızıla boyadım. Bu da paletin buzul grisi diye bir e, rengi var. Bu rengi çıkartmış. Keşke bununla daha önce karşılaşsaydım. Bunun da kodu U yetmiş bir.
E, Pearl Color'ı da söyleyeyim size. altı nokta seksen sekiz kızıl kullananlar zaten bilir aslında ateş kızılı ya da sabit kızıl rengi bir renk ama burada bize e, vişneli turta olarak geliyor bu renk. Ve söyleyeyim, benim saçımda bu mankenin üzerindeki, katalogdaki mankenin üzerindekinden daha açık oluyor saçlarım. İlk boyadığımda dokusu siz de göreceksiniz. Jel olduğu için böyle boya daha koyuymuş gibi, sanki siyahmış gibi gözükecek ama öyle değil. Bir de şey yorumu da alıyorum. Bu kadar çok boyuyorsun saçlarının nemi falan filan. Ben sürekli saçlarıma bakım uyguluyorum arkadaşlar. Hiçbir şey bulamazsam da yumurta maskesi yapıyorum. Eğer isterseniz de bununla ilgili de bilgiler veririm size. Saçımı açtım kısmında bu buzul gri ile boyamak istiyorum. Böyle daha soft bir renk olsun açılmış sarıdansa. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bu biraz spontan bir video olacak. Eğer saçımın rengi çok fazla açılmazsa, ben açılmayacağını hissedersem saçımı yıkadığım zaman bu ön kısımların böyle hafif, e, nasıl söyleyeyim size, rose gold tarzı bir renk olabilir. Bilginiz olsun. Çekerken aynı zamanda bugün bir tane daha video çekeceğim. E, oda dekorasyonu ile ilgili. Aslında dekorasyon da değil. Elimde işlevsiz olan bir odayı işlevli bir hale getirdim. Eğer merak ederseniz de şurada kartlarda falan çıkacaktır. Aynı zamanda videonun sonunda değil, şimdiden söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olup beni takip edip Instagram'dan da takip edebilirsiniz. YouTube'dan da takip edip bildirimlerimi açarsanız çok sevinirim. Deneyiminiz olmadığı veya farklı şeyler deneyimlemek istediğiniz veya sorularınız olursa bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Hepinizi orada bekliyorum. O zaman şimdiden e, saç boyama aşamasına geçelim. Bir de şöyle söyleyeceğim. Sifonla ilgili bir problem var. Hiçbir şekilde çözemiyorum. O yüzden bir arkadan minik minik su sesi geliyor olabilir. Bunu kapatmak için bir müzik koydum. Umarım bu müzik sesi sizi rahatsız etmemiştir. O zaman şimdi başlıyoruz. Bizim bildiğimiz oksidasyon losyonları var ya, onun yerine şöyle bir şey var. Bu zaten jel halinde. Böyle. Olarak düşündüğümüz şey şu şekilde. Böyle bıcır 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 bir şekilde. Buralarımı toplayacağım ki küçük saçlarım var. Tel tokayla tuttuğum halde durmayacaklar. Böyle beni ciddiye alabilecek misiniz bilmiyorum. Ama almalısınız. Çok sıcak bu arada havalar. O zaman başlıyoruz.
Alttan başlamak istiyorum. Siz nereden e, denerseniz deneyin. Biraz taşırarak, yani şöyle vücut derime, surat derime biraz daha taşırarak boyamak istiyorum. Çünkü aslında şuradaki ve şuradaki bebek saçlarımı da sarıya boyamak istiyorum ki e, uzadığı zaman çok çirkin gözüküyor. Ben sevmiyorum o görüntüyü. Çerçeveledim. Şimdi buradan alıp atıp buraya ayıra ayıra boyayacağım diplerine ilk. Eldiven takmadım ama eldiven takın. Şu an unuttuğum için takmadım ve geri dönemiyorum. Şimdi bu tarafı tekrar alıyorum yerli yerine. Şöyle uçlara doğru da boyayı yediriyorum. Saçlarımı yıkadım geldim. Kurutmadım. Daha rahat gözüksün diye. Şimdi dediğim olay buydu arkadaşlar. Burası kendi rengi olduğu için ister istemeden daha çabuk açıldı. İlk önce diplerimi boyamama rağmen. Saçlarımın buralarının açılmamasının sebeplerinden birincisi kızıla boyuyorum saçlarımı çok uzun zamandır ve en son boyadığım zaman bir ay. Ee, bir ay bazı insanlar için çok büyük bir zaman dilimi gibi gelebilir ama saç için çok büyük bir <laughs> zaman dilimi değil. Çünkü saçınızda o boya akmıyor. Akmadığı için de çok fazla açılmaz. Yani saçını açmak isteyen kızıl arkadaşların veya doğuştan koyu renk veya çok uzun zamandır siyah kullanan arkadaşların kesinlikle bu kitlerin dışında bir kuaför tarafından yardım almaları gerekiyor. Ee, bunu belirteyim buradan. Daha sonra diyelim bir hafta sonra tekrar açmak isterseniz saçınızı yakmaya kadar götürürsünüz. Şimdi saçlarımın şu çiğliklerinden kurtulmam lazım. Bu arada ne kadar açıldığını göstereyim size şöyle. Bu tarafım daha az açıldı. Bu tarafım daha çok açıldı. Çünkü zaten saçımı boyamadan önce de şu görüntüyü kaldırmak istiyorum. Ha. Saçımı boyarken de açarken de, daha doğrusu saçımı tararken bile boyamadan önce bu tarafım daha açıktı. Şimdi ben bu renklerin biraz daha doğru düzgün olmasını istediğim için bu buzul griye boyayacağım. Ama bu da saçımı tabii ki de buzul gri yapmayacak. Benim saçım biraz daha rose gold gibi olacak. Zaten kızıl saçla beraber kullanacağım için bu rengi gri yaptığım zaman çok çiğ bir renk kalacaktı önde. Zaten bu stilde bir saç kullanacaksanız çok aykırı renklerde kullanmanıza gerek yok. Atıyorum en aykırı kullanabileceğiniz şu renk olmalı. Kahverengi saça sarı balyaj gibi düşünün. Zaten aslında kahverenginin saçtaki alt tonu tabii ki de sarı oluyor ister istemeden. Ben de kızıl kullandığım için pembe turuncu tarzı e, renkler olacaktır.
Böyle açık tonunu kullanmanızı daha çok tercih ediyorum. Benim için görsel açıdan daha iyi. Ama isteğe bağlı olarak saçın mavidir. Doğa, e, pardon, isteğe bağlı olarak saçın siyahtır, kendi doğal saçındır ya da koyu kahverengidir. Açıcıyla saçın önü açılır, alabildiğini açabilirsin mix renk yapmak için. Maviye boyarsın. Tabii ki de bu bir tercih. Saçımı da kuruturum, nasıl durduğunu hep beraber görürüz. Selam. Evet, saçıma fönümü çektim. Ee, ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu yolda siz de saçınızı boyayabilirsiniz. Bu arada ben bu buzul grinin içerisine çok az bir pembe boya koydum. Yani pompa, bir pompa, bir de sıkmadım. Tarağımın ucuyla aldım, değdirdim sadece o kadar. O yüzden birazcık daha eşitlemeye çalıştım. Tabii ki dipler daha açık. Ama dediğim gibi bu zaten akan bir boya benim saçımın kızılı zaten akan bir renk olduğu için gitgide açılacaktır. Belki daha sonra tekrardan açıp boyayabilirim. O sayede daha farklı bir renk elde edebilirim. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Ben çok beğendim. Belki daha kalın bir geçiş bile yapabilirdim ama böyle soft olması benim daha çok hoşuma gitti. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yaptığım tarzlar, değişiklikler sizin için de bir tecrübe olur. Benim sayemde siz de istediğiniz tarz bir yol izleyip bu tarz saçlar yapabilirsiniz. Bu arada çekiliş düzenliyorum. Söylemiştim. Çekilişe katılmak için de şuralarda bir yerlerde kartlar da çıkacak. Oda düzenleme videosundan katılım şartlarını görebilirsiniz. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi maalesef on sekiz yaş üstü olmanız gerekiyor. Gidip videoya gittiğiniz zaman göreceksiniz neden on sekiz yaş. <laughs> Luna tuvalete giriyor. on sekiz yaş üstü olması gerektiğini. Umarım hepimiz eğleniriz. Çok eğlenceli zamanlar geçiririz. Umarım çekiliş çıktığında da çok eğlenceli bir kişiye denk gelir. Beraber eğleniriz. Ee, kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi ve daha gelecek olan videolar için bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Mua!